Kıtalar ötesindeki kardeşlerimizi, mazlumları sevindiren bütün güzel yürekli Müslüman kardeşlerimize selam olsun. Yüce Rabbimiz şöyle şerli bir zamanda bizlerin Ailemizin, tüm sevdiklerimizin, ümmeti Muhammed'in tamamının iman selametiyle, salih amellerle yaşamasını ve ruhunu Azrail Aleyhisselam'a tereyağından kıl çeker gibi teslim etmesini, mahşerde Efendimizle beraber sallallahu aleyhi ve sellem buluşmayı ve cennetine, cemaline kavuşmayı lütfeylesin. Amin. هو الإيمان